Eğer bu videolarım beğenilirse bu videolardan daha fazla çekeceğim. Ve resim videolarımdan. Çok şirin olmaya başladı bile şimdiden. Evet, şimdi ise aldığımız ruloyu şöyle büküyoruz istersek yani. Ben bükmeyeceğim ya da. İşte şöyle maviye boyayacağız. Biliyorum biraz uzun sürüyor ama hızlıca boyayıverelim. Ben şöyle bükerek yapayım ki daha hızlı olsun. Evet, şimdiden olmaya başladı kuşumuzun gövdesi. Şöyle boyuyorum. Arkadaşlar bu videolarda birinci kısım, ikinci kısım yapıyoruz. Yoksa çok uzun oluyor. Onun için yine bu videoda da galiba öyle yapacağım. Evet arkadaşlar, bu rulonun arkasını sonra boyayacağım. Şimdi çok uzun sürmesini istemiyorum. Şöyle önünü ben, ben yine de boyadım. Yani boya olmayacaktı zaten. Böyle boyadım. Şimdi ise gerek olan şey bize pirit. Evet, ortası renkli olmuş. Evet, şöyle pirite kuşumuzun gözlerini piritle kuşumuzun gözlerini yapıştırıyoruz. Şu şekilde yapıştıralım. Şöyle diğer gözü de yapıştıralım. Evet. Gagayı da yapıştıralım.
Çok şirin oldu arkadaşlar. Evet, şimdi kanatlarını açmış bir şekilde yapıştırıyoruz. Şöyle bir dakika arkasına sürelim. Evet. Şöyle arkasına iyice bir sürelim ki iyice bir yapışsın. Yapışmamış. Şimdi ise diğer kanadı süreceğiz. Yani diğer kanadı yapıştıracağız. Şöyle yapıştırıyoruz. Yapıştırıyoruz. Evet, çok şirin oldu. Evet, böyle. Evet. Şimdi ise ayak yapsam mı acaba? Yok, böyle kalsın. Evet arkadaşlar. Maket yapmak istiyorsanız altına bu, bu, bunun gibi bir kağıt yapıştırabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Evet, bunlar gibi kağıt yapıştırabilirsiniz. Şey, bunlar gibi. Ben yapıştırayım. Ben de yapıştırayım yani. Gereksiz kağıtları kullanırım ki boşa gitmesin. Zaten bizde de çok şunun karalı kağıt vardı. Evet. Böyle. Evet, şöyle piritle şurayı yapıştırıyorum. Heh. Şöyle şunu da yapıştırayım. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi ise kuşumuzu yapıştırıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Beğendiyseniz like tuşuna ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.